Selamlar, hoş geldiniz. Bugün hem Vampire Survivors hem de Diablo mekaniklerini harmanladıklarını iddia eden oyun olan Tower of Babel oyununun demosunu oynuyoruz. Tower of Babel, geliştiricilerin iddia ettiği üzere Vampire Survivors roguelite unsurlarını ve Diablo'nun hack and slash aksiyonunu ve ganimet tabanlı mekaniklerini harmanlayan Tower of Babel tek oyunculu bir aksiyon R P G deneyimiymiş. O zaman hazırsanız bir bakalım, göz atalım, öyle miymiş öğrenelim. Evet, Tower of Babel'la karşınızdayım. Survivor of Chaos'un oyunuymuş ve şu şekilde bir iddiaları var. Vampire Survivors ve Diablo'nun birleşimi diyorlar. Vampire Survivors'tan roguelite kısmını almışlar. Ayrıyetten de Horde kısmını almışlar, yani sürü kısmını almışlar. Diablo'dan da action R P G ve hack and slash sistemini aldık diyorlar. Bakalım öyle miymiş? Sırf bunu gördüğüm için girdim. Hiçbir yerden izlemedim ve hiç oynamadım. Bakacağız nasılmış. Burada diyor ki sen bu kulenin diyor gatekeeper mısın diyor. Kapı koruyucu musunuz diyor. Evet, ben buranın diyor rehberiyim diyor. Yenilere yardım ederim diyor. Senin gibi diyor. Ondan sonra diyor ki yardımıma ihtiyacın olacak diyor. Burada diyor ki bilmem ne bilmem ne bilmem ne şey diyor. Kulenin en üstüne ulaşmam lazım falan filan diyor. Herkes bunu söyler diyor. Fakat çok uzun sürmez diyor. Ne her neyse diyor, ben diyor ne kadar ilerleyebileceğini sayacağım diyor. Burada B tuşunda bir çantamız var. Galiba Action R P G kısmı burada şekilleniyor. Buralar kilitliymiş. Gemlerimiz var, ürünlerimiz var. İtem kısımlarımız var. Galiba itemlerimizi vesaire değiştiriyoruz ama nereden alıyoruz bilmiyorum. Şöyle bir etrafa göz atalım. Burada neler varmış mesela. Gelelim buna bakalım. Evet, burada paralarla satın alabildiğimiz galiba pasif yeteneklerimiz var veyahut da aktif yetenekler, bilmiyorum. Pasif yeteneklermiş. Evet, burada yeteneklerimizin bize verdiği statları arttırabiliyoruz. Güzel. Burası neymiş? Burada bir tane hanım ablamız var. Sarıçın hanım abla. Gel bakalım, sen kimsin? Ee, diyor ki why would anyone trade weapons in play, place like. Burada diyor bunun gibi bir yerde diyor neden insanlar eşya takası yapsın ki diyor. The new ones always run their damn mouths. Yeniler diyor ağızlarını tutmayı, ağızlarını kapalı tutmayı bilmiyor diyor. Önemli değil diyor. Zaten diyor bir tane diyor yaratık seni diyor yok edecek diyor, yiyecek diyor. Hmm, öyle olsun bakalım diyor. Looks like aren't only ones witness the bites around here. Galiba bu, sadece burada canavarlar ısırmıyor diyor. Uh, sense, gear. Daha iyi gear setup'ına ihtiyacın var diyor. Burada galiba eşya alabiliyoruz. Evet, bu hanım ablamız bize eşyalar satıyor. Evet, her birisinin farklı farklı yetenekleri ve farklı farklı şeyleri var ve eşya da satabiliyoruz. Güzel. Güzel, burada demirci abimiz var. Buradan eşya yükseltmesi yapabiliyoruz büyük ihtimalle. Demoda mevcut değil. Tekrardan söylemek istiyorum. O videonun başında büyük ihtimalle söylemişimdir. Oyun demo versiyonunda ona göre yorumlarsanız sevinirim. Ben de ona göre düşüncelerimi belirteceğim. Buraya da ulaşamıyoruz. Burada ne var peki? Bu da demoda aktif değil. Ne aktif <laughs> kanka? Her şeye bastık. Bu ne? Bu da demoda aktif değil. Space'te vesaire bir şey yok. Şu an saldırı vesaire de yapamıyorum. Kutuları arayamıyoruz galiba. Burası kulemiz galiba. Bu kuleye tırmanacağız. Bakalım. İlk kat floor bir diyor. Gidelim. Neymiş ne değilmiş öğrenelim. Evet, görseller güzel bu arada. Görseller hakkında yorum yapmak gerekirse görseller ilgi çekici. Biraz yavaş bir mekanikle başlıyoruz. Ee, şey değil yani, Brotato gibi değil. Ama tatlı, hoş. Bu arada şey tasarımını çok beğendim. H U D tasarımını, U I tasarımını vesaire çok beğendim. Hemen bakıyorum.
Daha uzaktan menzile sahip olsun. Daha uzaktan vurabilirsin diyor. Ya da diyor düz vuruşların hasarını artırırsın diyor. Ben bu tarz oyunlarda yetenekleri falan çok bilmediğim için düz vuruş hasarımı çok arttırmayı severim. Çünkü düz vuruş kesindir abi. Düz vuruşla hasar vuracaksın. Yani bu kadar basit. Saldırı hızını arttırırım diyor. Saldırı hızı da kesinlikle güzeldir. Ya da vurduğun tüm hasar yüzde on arttırırım diyor. Bunu alalım. İleride yetenek seçebiliriz bence. Ya da saldırı hızı mı alsam? Yok. Tüm hasarı yüzde on art- arttıralım. Verdiğimiz tüm hasarı. Bu arada şurada galiba kat sayımız var. Mouse'umuzun gösterdiğimiz yönüne doğru vuruyoruz bu arada. Arkasına vesaire vurmuyor. Otomatik saldırmıyor yani. Acaba bunun otomatik versiyonu var mı? Hemen bakalım. Auto target varmış. Hemen açalım, nasıl işliyormuş öğrenelim. Güzel mi değil mi? Mouse'umuz boşta kaldı bu sefer. Daha rahat bir oynanış sunuyor fakat daha az seçeneğiniz var yapacak olarak. Şimdi şu şekilde açıklayayım. Ben bu şekilde oynayayım çünkü oyunu size açıklamak istiyorum. Gördüğüm şeyleri açıklamak istiyorum. Ee, ilk önce bir yetenek seçimi yapalım. Burada bir tane yetenek geldi. Lightning Wave diyor ki artı yirmi projectile count bilmem ne wave striking radiate from you striking nearby enemies. Etrafında diyor bir şimşek hasarı oluşturuyormuş. Merak ettim, alacağım. İkinci seviyeye geldiği için alacağım. Ne yüksek gelirse onu alıyoruz. Güzel gözüküyor bu arada. Bu tarz yetenekleri severim. Tüm köşelere vuran yetenekleri severim bu tarz oyunlarda. Burada ne geldi? Spinning Blade, Ice Orb, Earth Spike. Hangisi güzel gözüküyorsa onu seçeceğim. Hepsi yetenek çünkü. Bence Earth Spikes mı alsak? Yo. Spinning Blade alalım. Spinning Blade güzel geliyor kulağa. Oo, harbiden güzelmiş. Bunlar tecrübe puanı şu gemler. Şurada manamız var galiba ama manamız neyle? Bütün tuşlara basıyorum şu an işlemiyor. Dash'imiz yok. Yani atılmamız yok. Saldırı hızımızı arttıralım. Special attack diyor. Bir special atağımız var ama özel yeteneğimiz var ama neyi bilmiyorum. Sağ klik mi acaba? Hemen test edelim. Şunu fırlatayım bakayım. Aa, evet, sağ klikmiş. Sağ klikle bir tane balta fırlatıyoruz. O da bizim özel yeteneğimiz galiba. Acaba karakter karakter mi yoksa eşya eşya mı biz özel yetenek kazanıyoruz bilmiyorum. Dagger diye bir şey geldi. Bu da diyor ki etrafına diyor hançerler fırlatırsın diyor. Güzel geldi bu. <laughs> Güzel geldi, bunu alacağım. Hoşuma gitti şu anda. Ama çok... Aa tamam, menzili güzelmiş. Sadece piercing yok. Yani delme hasar vurmadığı için etraf arkasına vurmuyor. Etraftaki tecrübe puanlarını topluyoruz. Klasik roguelite oyunlardaki gibi ilerliyoruz. Duration. Ee, zaman içeren tüm yeteneklerin zaman süresini uzatırım diyor. Ama öyle bir yeteneğimiz yok. Magic Hammer. Hurls magic hammers in all directions, piercing through enemies. Tüm yönlere bir tane şey fırlatıyormuş. Çekiç fırlatıyormuş. Bu arada düz vuruş gideceğim dedim ama hiç <laughs> düz vuruş gitmedim. Bunu alacağım. Ulan var ya, güzel gözüküyordun da bu animasyon olmamış bence. Bilemedim. Aslında temaya da uygun da bilemedim. Birazcık daha büyük yapsalar güzel olabilirmiş. Birazcık daha güzel olabilir. Bu sayede her yöne vuruşumuz var bu arada. Bu yetenekleri beğendim. Düz vuruş gidecektim fakat gelmedi. Burası canımız. Şurada seviyemiz yazıyor. Bunları anlat anlatıyordum. Gene dikkatim dağıldı. Lightning Wave'i üçüncü seviyeye çıkartırım diyor. Veyahut da menzilini arttırırım diyor. Hmm.
Menzilimizi arttırma, sen Lightning Wave'imizi arttır bizim. Çünkü bu çok güzel bir yetenek. Bu arada manamız var. Manayla sağ kliğimizi kullanıyoruz. Burada paramız var. Parayla da galiba o ticaretçiden ve işte elemanlardan alışveriş yapabiliyoruz. Takas yapabiliyoruz ya da eşya alabiliyoruz. Evet. Bu arada oyun harbiden çok tatlı. Fakat şu konuda bir eksik var. Sadece bir tane müzik tipi var. O da büyük ihtimalle şu anda demo versiyonunda olduğu içindir. Lightning Wave'i beşinci seviyeye çıkartıyoruz. yüzde yirmi daha fazla vuracak. Daha yüksek alana vuracak ve kritik şansı olacak. Güzel. Burada bir elit gibi bir şey geldi. Bu ne? Bu eliti bir öldürelim. Elitçim ölür müsün canım? Beymenler. Bezmenler pardon. Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız? İki buçuk dakika olmuş. Geriye mi sayıyor? İleriye doğru gidiyor. Aa, burada eşya düştü bakın. Bu eşyaları galiba takınabileceğiz. Güzel güzel. Bu arada tecrübe puanlarının hiçbirisini alamıyoruz. Hareket hızı gelmedi hiç. Hareket hızı varsa eğer alırım. Çünkü bu şekilde hasar yiyecekmişiz gibi gözüküyor. Çok yaklaşıyoruz düşmanlara. Sağ kliği kullanmayı unutmamamız lazım. O baya önemli bir yetenek. Çünkü çok vuruyor gördüğüm kadarıyla. Ne diyor? Life regeneration. Can yenileme diyor ya da diyor yetenek hızı diyor. Ben yetenek hızı ikinci seviye olduğu için bunu tercih edeceğim ki biz şu an yeteneklerle oynuyoruz. Normalde saldırı hızı oynayacaktım ama yeteneklerle oynamak daha mantıklı geldi. Güzel yetenekler gelince. Ve güzel bir kombinasyon yaptık ya. Tüm etrafa vurmak bence hoş. Canımız düştü. Can yenileyecek bir şeyler almamız lazım ama. Az önce geldi biliyorum. Fakat bu ikinci seviye olduğu için onu aldım. Evet. Tekrar seviye atladık ve Lightning Wave'i altı yapabiliyoruz ya da saldırı hızımız arttı. Bence e, şimşek dalgasını arttıralım. Bu arada gerçekten ismi şimşek dalgası. Hani dalga babında şey olarak söylemedim onu. Direkt dalga. <laughs> Şimdi wave olduğu için Türkçesi dalga. Ya benim kafam niye bu kadar fesat çalışıyor ya? <laughs> Neyse. üç dakikadır hayattaymışız. Müzik çeşitliliği yok ama bunu demo versiyonu olduğu için yapmışlardır kesinlikle. Çünkü bu tarz oyunlarda müzik önemlidir. Çok uzun süre oynuyorsunuz çünkü ve oyuna bağlayacak bir şeyler lazım. Birazcık da o aksiyonu size yansıtması lazım. Brotato'nun müzikleri çok güzel mesela. Burada tekrardan e, yetenek hızı geldi. Onu alıyorum tekrardan. Çünkü yeteneklerimiz bayağı yok ediyor yani. Sağ kliği kullanmayı unutmayalım. Şu an otomatik modda olduğum için sağ kliği rastgele yerlere atıyor ama normalde büyük ihtimal şey mouse'umun olduğu yere atıyordu. Mouse'umuzla saldırımız, saldırılarımızı yönlendirebiliyoruz. Bu oyun çıktığında güzel olur ama onu söyleyeyim. Bu oyun çıktığında güzel olur. Bakalım demosunda ne kadar içerik var. Bu bir bakalım göz atalım serimizde e, büyük ihtimalle şey olacak. Birkaç tane videosu gelecek. Haberiniz olsun. Göz atması biraz uzun sürebilir. Çünkü Diablo tarzı ve Vampire Survivors tarzı diyor. Böyle bir iddiası var. Bu iddiaları söylemek o kadar basit değil. Buradan tekrardan Lightning Wave'e vereceğim. yedinci seviyeye getiriyoruz. Lightning Wave bayağı yok ediyor yani. Sağ kliğimizi kullanalım. Şu an kötü durumdayız. Sıkıştık biraz, hasar da yedik açıkçası.
Evet. Bu sonsuza kadar mı ilerliyor yoksa öldüğümüz zaman bitiyor mu bilmiyorum. Hareket hızı bulmamız lazım ama. Şurada tekrardan bir Alice var. Slime gibi bir şey. Bu arada eşya düştü orada, almamız lazım onu. Acaba kaç dakikada bitiyor bu? Bu mevzu kaç dakikada bitiyor? Hani her, nasıl diyeyim, her kule katı kaç dakikada bitirebiliyoruz? Burada ne diyor? Spinning Blade, Blade ya da Dagger diyor. Hançerlerimizin sayısını mı artıralım, şey mi yapalım diyor. Burada da diyor ki cennetten düş cennetten gelen yargı diyor. İsmi çok güzel olduğu için bunu almak istiyorum. Lazer hasarı vuruyormuş. Bakalım, görelim. Ha. Yağmur şeklinde lazer, şeyler düşüyor. Işık topları düşüyor. Güzel. Güzel güzel. Alan hasarı o da yine. Hoş ama keşke etrafımıza vuran bir şey olsaydı. Buna bayağı hasar vururuz bu arada. Yakınlaş bakalım. Şu eliti bir öldürelim. Güzel, tamam. Şurada kılıcımız vardı, onu almaya gideceğim bu arada. Eşyaları kaçırmayalım. Slime'lar bürüdü etrafımızı. Çirkin yaratıklar. Şöyle patlatalım hemen. Anam, bir tanesinin içine yürüdüm. Dagger Gold Drop Rate. Burada diyor ki altın düşürme şansını arttırım. Dragon's Breath. O isme bak. Ejderha nefesi. Kesinlikle bunu alıyorum. Bu ne, sınırsız mı sürüyor bu? Aa, sınırsız değilmiş. Mouse'umuzu gösterdiğimiz yöne doğru bir tane alev hasarı vuruyor ve birkaç saniye işliyor. O da güzelmiş. Lightning Wave ve ooo, Casting Speed mi Lightning Wave mi? Bence Casting Speed alalım ve tüm yeteneklerimizin yetenek hızını daha çok arttıralım. İki seviye buna gelmiş, iki seviye buna gelmiş ama Casting Speed alıyorum. Bundan acaba evrimi vesaire var mı? Bilmiyorum. Casting Speed çok güzel oldu bu arada. Yeteneklerimizi bayağı kullanabiliyoruz sınırsız. Bakalım kaç dakika. E S C'de vesaire bir şey var mı? Tab'da bir şey var mı? Yok maalesef. Hani seçtiğimiz yetenekleri vesaire görebildiğimiz bir yer olsa güzel olurdu. Sağ kliğimizi kullanmayı unutmayalım. Yeni yaratıklar geliyor. Yaratık çeşitliliği var anladığım kadarıyla. Demoda bunları göstermeleri güzel bir şey. Muhtemelen bosslar da gelecektir. Fakat o kule bittiğinde gelecektir. Ne zaman kuleyi bitiririz bilmiyorum şu anda. Kule katını ne zaman bitiririz hiçbir fikrim yok. Evet. altı dakika olmuş bu arada tur başlayalı. Burada Lightning Wave'i sekizinci seviyeye yükseltiyorum. Lightning Wave bizim en çok kullandığımız yetenek, bayağı da iyi. Bu arada şey de güzel, bu etrafa attığımız bıçaklar var ya, onlar da çok güzel. Hançerler değil, bu dönen bıçaklar. Onlar çok iyi. Uzaktakileri bizim için hallediyor. Yakındakileri de hem Dragon's Breath, Dragon's Breath geliştirmesi gelirse kesinlikle alırım. Çok güzel bir şey bu. Bakar mısınız şuna? Felaket yakıyor. Ve yetenek hızımız çok fazla olduğu için sürekli kullanabiliyoruz neredeyse. Ufak bir bekleme süresine giriyor sadece. Evet, boss elitimizi öldürdük. Bir tane kemer gibi bir şey düştü. O ne lan? Aa, bakın bakın. Lan bunları çok güzel tasarlamışsınız ama. Bak bunlar çok hoş. Büyücüler geldi. Bunlar çok vuruyor. İyileşme almamız lazım. Ölmeyelim ha. Hey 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 hey, ölmeyelim. Hareket hızı bulamadık ki, o bizim çok dezavantajımız oldu bu arada.
Hareket hızı bulmamız şarttı. Şu mermilerden kaçmaya çalışıyorum. Canımız çok sıkıntıda. Etrafta düşen can vesaire yok mu? Galiba yok. <laughs> Galiba yok. Öyle bir şey yok. Abi can veren bir şey yok mu ya? Tecrübe, ya toplama menzilini arttırıyor diyor. Bunu alacağım. Daha hızlı seviye atlayalım. Çünkü diğerlerini istemedim. Can yenilemesi vesaire lazım bize şu an. Can çalma olur, can yenileme olur. Yetenek attıkça can toplama olur. Bilmiyorum. Abi öldük. Neyse, neyse, neyse. End of run. Floor bir clear field. Yeni, temizleyememişiz. Ama oyunu öğrendik. O ne lan? Aa, öldüğümüz için itemlerimizi aldı. Neyse, bir ton eşyamız var. Bir ton eşyamız var şu anda. Hmm, burada ne diyor? Tekrardan geldim. Identify. Tamam. Yetenek şey aldığımız eşyaları şeyini belirledi. Ne diyor burada? Burada sarı eşyalar var. Sarı eşyalar daha mı güçlü oluyor? Rare items, magic items. Magic items'lar büyük ihtimalle şeyle alakalı, yetenek kullanımıyla alakalı. Bunlar ise rare item'lar ne diyor? bir nokta yedi saldırı hızı veririm diyor. Birazcık daha fazla delici hasar şansı veririm diyor. Ve her kritik vuruştan yüzde bir can çalmanı sağlarım diyor. Dignified Mirror diye bir şey varmış bu da. Bu da balta. Hasarı daha fazlaymış. Daha hızlı vuruyormuş ve alev hasarından vurulan alev hasarı yeteneklerimiz hasarını arttırıyormuş. Maksimum damage'imizi arttırıyormuş. Basic attack projectile count yüzde on bir. Oo, güzel bir şeye benziyor bunlar. Bunlar güzel bir şeye benziyor ve bunlarda da şöyle bir şey var. Bu ne oluyor mesela? Bunları birleştirebiliyor muyuz? Mesela şunları giyelim. Tamam mı? Bizde olmayanları giyelim. Güzel. Bayağı değiştik. iki yüz on sekiz paramız varmış. Bakalım ne alabiliyoruz. Ondan sonrası videomuz on beş dakika olmuş. Bence ilk izlenim için on beş dakika yeterli. Şunlara da bakalım ne alabiliyoruz. Buradan stat geliştirmesi yapabiliyoruz. Hmm, intelligent, intelligence. Burada zeka var, güç var, çeviklik var, vitality var. Burada direkt yeteneklerimizin statlarını artırabiliyoruz. Fakat bunlar çok para. Hemen gidelim bu ablamızdan eşya alabiliyor muyuz? Abla abla. Bana gene hakaret etme bana. Oo, buradaki eşyalar da bayağı bir pahalı. O zaman gidelim şuradan bir yetenek güçlendirmesi yapalım. Ondan sonrasında videomuzu bitirelim. Bunun kesinlikle devamı gelir. Bu demosunu bitiririz büyük ihtimalle. Hoşuma gitti oyun açıkçası. Ya sunduklarını veriyor mu tam olarak göremedik. Onu bir sonraki videoda bakacağız. Çünkü vaktim yok. Vaktim olsaydı inanın eğer hani devam ederdim. Buradan ne alalım? Kritik şans arttırır diyor. Mana re- rejenerasyonu ve tüm büyü hasarını, pardon, büyü hasarı hasar azaltması veriyor bize. O zaman biz büyücülükle mi başlasak ya? Bilemedim ki.
Maksimum canımızı arttırabiliyormuşuz. Hiçbir şey arttırmayalım. Bunlara diğer videoda bakarız. Devam ederiz. İkinci katını bir deneriz. Daha doğrusu birinci katını temizleyemedik ama ikinci katında da bakarız. Oyun bu arada çok hoşuma gitti. Diablo tarzı içerikler barındırıyor mu? Şu kısımdan evet. Ama bunları tabii şu kilitler demoda açık mı bilmiyorum. Bunlara bakmamız gerekiyor. Tabii ki de aksiyon R P G şeklinde şeyler barındırıyor. Ama şimdi Diablo tarzı demek farklı bir şey. Hani Diablo demek harbiden hani Diablo tarzı mı diye düşünüyorum şu anda. Olabilir. Burada diyor ki empty your bag. Aa, eşyalarımızı satmamız gerekiyormuş bu arada. Şunları satalım bu arada harbiden ya. Bunları nereye satıyorduk? Abla! Abla sana mı satıyorduk bunları? Gel bakayım be. Şunları bir satalım da ondan sonrasında bakalım. Kaybettiklerimiz bunlarmış bu. Şunu kaybetmişiz ya, kötü olmuş. Neyse şunları bir satalım. üç yüz on bir para. Çok iyi. üç yüz on bir para buraya gitti. Ha, tamam bize geldi. Tamam tamam tamam. Toplam üç yüz on bir oldu. iki yüz sekiz üç yüz on bir oldu. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bu oyun evet Diablo tarzı şeyler barındırıyor. Vampire Survivors şeyler de barındırıyor. Ama bu videonun daha iyi böyle detaylı bir incelemesini başka bir videoda yapacağız. Bir bakalım, göz atalım serimizde bu bölümde Tower of Babel'ı inceledik. Gayet güzel bir oyuna benziyor. Geleceği var gibi gözüküyor. Ve eğer çıkarsa muhtemelen serisi olacak gibi de gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Çıkmadan da muhtemelen üç dört videosunu çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.